Milyonlar doldu.
Selamünaleyküm dostlar. Evet, şarkımıza nerede kalmıştık? Nemrud'un kızı yandırdın bizi. Yalvardım, yakardım, söz bulamadım.
Hiçbir tehdit sevgiyi engelleyemez.
Kızma abi, niye kızıyorsun ya? Mevlam çok güzel. Ocağım söndü, nasıl beladır.
İkimiz de biliyoruz ki bunun bir sonu yok.
Bırakıp gitti, bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır. Allah'tan bu. Çalamadık. Ocağım söndü, nasıl beladır.
Mehtap gibi göz alıyorsun.
Bırakıp gitti. Ne yapıyoruz? 3 olamadık ama yukarı gidiyoruz yani.
Ah, ebediyen yaşayacağıma sevdiğimle ölürüm.
Duvara mı çakarım, sen sallan ben bakarım. Şunu alayım öyle gideyim ya. O da şimdi kasılmasın orada altımızda. Evet, orman gitti baskına.
Çık dışarı.
Takım arkadaşın katledildi.
Manayı yemememiz lazım.
Desteğe ihtiyacım var.
Uğraştık şimdi.
Arkadaşın katledildi.
Çok kötü oldu bu.
Dişe diş, kana kan. Kırmızıdan korkar mısın? Oysa benim içimi ısıtır.
Yanlış yere atıyorum ya. Neyse ben buradan gidiyorum abi, sıkıldım.
Carmilla, neden ay ışığı gibi soğuk ve solgun görünüyorsun?
Ben aşağı gidiyorum. Adam 4 oldu belki de biz daha olamadık.
Kanı kucakla.
Ay, öldük.
Bu gece ay da Carmilla'm gibi soluk görünüyor.
Ölmedik, o da ölmedi. Ben de ölemedim. Başaramadık. Neyse bu seferki takım en azından biraz daha dengeli ya. Saber şunu gördün mü?
Ah,
İçine tek at ya.
tüm geceler bizim olacak.
Beleş kill. Ha? Hala şükür.
Yıllar boyu.
Şimdi kaplumbağaya gidebiliriz.
Kırmızıdan korkar mısın?
Benim içimi ısıtır. Kanı kucakla. İkimiz de biliyoruz ki bunun bir sonu yok.
Ölme, ölme sakın. Ha. Tırstım ha. Rengim benzim attı. Moskova olsaydı öldürdü sizi.
Bu gece ay da Carmilla'm gibi soluk görünüyor.
Ali'ye bak sen. Ali, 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 Ali. Ne çıkıyorum ben şimdi item? Oho, kan kanatlara çıkmam lazım. Daha steak 3 rakamlara gelmedi. Çok güzel.
Tüm geceler bizim olacak. Kanı kucakla.
Oh be. Het. Onun hepsi geldi buraya.
Mehtap gibi göz alıyorsunuz.
Ben de şuradan şöyle bir kapan atarım. Hepsini çekerim.
Arkadaşın katledildi.
Ultim öbürsü gireceğim de.
Çık dışarı. Carmilla'm.
Takım arkadaşın katledildi.
Neden kanı kucakla?
Bir oraya vuruyorum, bir oraya vuruyorum.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Yine manam bitti ha. Hımını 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 hımını.
Yaşayacağıma, sevdiğimle ölüm.
Kötü oldu işte.
Takım arkadaşın katledildi.
Öleceğim.
Çık dışarı.
Ben buradan gidiyorum abi. Manam da bitti zaten.
Katledildin.
Ah, başaramadık.
Düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum adam, bizim de tankımız var sonuçta.
Hiçbir tehdit sevgiyi engelleyemez.
Evet. Bu Duvara Mıh Çakaram şarkısı bana hiç hayırlı gelmiyor bence. Ben bu şarkıyı söylemeyeyim bir daha. Dağlar, dağlar, geceleri benim için kim ağlar?
Çık dışarı.
Ben bu gece ölmezsem ölmem ölmem hiçbir vakit. Dağ gibi bir yiğide kıydı geçti sanki vakit.
Çık dışarı.
Gelemedim bu
Arkadaşın katledildi.
gece kalmış alayım da.
Katile bağladı. Düşman seri katile bağladı.
Geber. Geber minyon geber.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Bana bitti ya.
Düşman kana doymuyor. Düşman 2'de 2 attı.
Oğlum vuruyorum vuruyorum ölmüyorlar.
Bir düşmanı katlettin.
Allah Allah. Takım iyi dedik, bu sefer de herkes ölüyor gene ya. Ha, tank yerine alırsan şey işte böyle büyücü. Tank oynayabilecek büyücü belli yani. O büyücü tank oynar mı? Saberle ikimiz oynuyoruz herhalde anladığım kadarıyla.
Kuleniz yıkıldı. Düşman ezip geçiyor.
Neyse iki attı be.
Bağlantı kana kesiliyor. Doymuyor.
Alayınıza gider lan.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Buyur lan.
Bir düşmanı katletti.
Olsun, en azından birebir. Ağır hasar verdim bir de hepsine, yeter. Ama Mia'ya bak, bayağı vuruyor ha. Uuu Mia'ya uf. Lan. Duygu ne yapıyorsun öyle psikopatik? Of. Of, bir de ulti kullandı. Helal olsun vallahi dayıoğlu. Helal olsun dayıoğlu. Ne güzel oynuyorsun öyle ya. Bakayım kaç kaç. 0-4-0. Oo, bu global çıktı.
Aman vermiyor.
Tank da öyle. Garibim bir sabırla beraber oynuyoruz.
Kuleniz yıkıldı.
Göz alıyor.
Anlaşıldı. Bu oyunda tırt oldu yani. Ah, kuleyle gitmiş. Almışlar.
Kuleniz saldırı altında.
Ben bu gece şunu ileri gideyim biraz.
Çık dışarı. Hiçbir sevgiyi engelleyemez.
Ceci'nin de böyle özellikleri var ya, bayılıyorum buna.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Vay erkek.
Destan yazıyor. Arkadaşın katledildi.
Yine manam bitti. Neyse geri çekileyim.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Ne güzel kaybediyoruz ha. Vallahi çok güzel oldu. Şu Cici'ye şeye de gıcık oldum ha Clint'e.
Kanı kucakla.
Koridorları temizle.
Ne güzel kaçıyorsun ha. Kaçtık kaçmasana, gel bir sana bir şey göstereceğim. Clint'in yapın mühendisini de tak deyip efsanevi.
Düşman destan yazıyor. Takımın lordu katletti. Düşman 2'de 2 attı.
Oo. Adamlar Lord'u da aldı. Maşallah. Burada biri olabilir. Yokmuş. Aha, Lord'u biz aldık. Kim aldıysa adamla o.
Kanı kucakla.
Öldüm inşallah. Öldü inşallah değil, ne olur. Gıcık Clint. Ya bazı şeyler var, beni deli ediyor böyle karakterler ya. Böyle saçma sapan hasarlar. Oo, steak 159. Çok güzel.
Düşman 2'de 2 attı.
398 hiç geçemedim bu arada. 10k maçım var ama. Niye öyle bir şey oldu ben de bilmiyorum. Ultim hazır mı? Ultim hazır.
Ulti kullanıma hazır.
Haberiniz olsun. O da bir yere pusuyor mu acaba? Oğlum bari orta kuleye alsaydık lan.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Düşmanı katlettin.
Hadi gülüm yandan yandan yandan. Risk atmaya gerek yok.
Takımın bir kule yıktı.
Buradan birileri çıkabilir.
Tüm geceler bizim olacak. Yıllar boyu.
Abi ne vuruyorum be? Ne vuruyorum be? Ulti yok.
Ulti hazır değil.
Çık dışarı.
Nasıl kaçtı lan?
Kanı kucakla.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Arkadaşın
Ne oldu erkekler, gelsenize. Darlayıp duruyordunuz bir saattir bizi.
Bu gece ay da Carmilla'm gibi soluk görünüyor.
Baba Clint'e bak baba baba. Hemen gideyim ben.
Dişe diş, kana kan.
Oğlum şu kuleyi hala alamamışız lan.
Seri katil. Buraya kadar.
Ben o kuleyi almaya gidiyorum ya, yeter.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaçabilir miyim? Zor.
Bak şimdi 3 kere vuruyorum ha.
Kuleniz saldırı altında.
Artık milyona. Demin 5 kere vuruyorduk. Hadi Allah aşkına kuleyi ya. Lütfen rica ediyorum bak. Milyonları söylüyorum bu arada. Alamadık yine. Ha beni arıyorlar.
Kanı kucakla.
Kaç para? Uf, kim vardı orada?
Çık dışarı.
Kaçmış.
Düşman lordu katledildi.
Lord'dalar mı?
Düşman seri katile bağladı.
Demeye kalmadı. Lord'u aldılar. Ultime 6 saniye var.
Kırmızıdan korkar mısın?
Önemli.
Oysa benim içimi ısıtır. Kanı kucakla.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Lan kim çaldı killerimi?
Kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı. Kuleniz yıkıldı.
Çık dışarı.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Clint'e bak Clint'e.
Geri çekil.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Düşman kana doymuyor. Kuleniz saldırı altında.
Ohohohohoho. Clint varmış Clint. Artık yok. Çok eğlenceli olmadı mı?
Kuleniz yıkıldı.
İnşallah şu. Tek 224. Hadi lan şu 398'i görecek miyim gene ya?
Toplan.
Bugün Ceci Orman oynayacağım. Bakayım ne yapacak, çok merak ediyorum. Hiç oynamadım.
Kuleniz saldırı altında.
Niye azıcık vur niye ya? Niye ya? Oho! Global Mia. Bir de ADC alıyor. Niye alıyorsun kardeşim ADC'yi? Ha, öbür kule gitti.
Saldırı altında.
Tamam, orta kule daha önemli. Yıktırmayın kuleyi.
Yıkıldı.
Heh, gitti büyük süper milyonlar devreye girdi şimdi.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Düşman katledildi.
Lan!
Arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Oh, ölmedik. Ama yaşamıyoruz da.
Takım arkadaşın katledildi.
Vay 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 vay. Hadi cam cam. Ya bir insan Mia ile bu kadar nasıl ölür ya?
Kanı kucakla.
Düşmanı katlettin.
Hayret ya. Bak bak bak, Allah aşkına hareketlere bak.
Toplan.
Hadi koçum. Ya ben şuna kanka niye çıkmıyordum?
Hiçbir tehdit sevgiyi engelleyemez.
Neyse artık geçti. İtemler güzel de.
Mehtap gibi göz alıyorsunuz. Kanı kucakla.
Bir düşmanı katlettin.
Çık dışarı.
Hiç kurtuluşum yok. İki tane globalimiz var. 1-12-2.
Koridorları temizle. Takımın bir kule yıktı. Düşman lordu katledildi. Düşman katledildi.
Geri çekil geri.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Kanı kucakla.
Bir düşmanı katlettin.
Çık dışarı.
Yine başaramadım. Nereye vurdum lan ben o şeyi? Fıtır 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 yarasalarımı serbest bıraktım mı görürsünüz gününüzü. Duvara mı çakaram, sen sallan ben bakarım.
Çık dışarı.
Oğlum, acayip minyon kesiyorum ha. Yani mana gitti yarıya.
Çık dışarı.
Düşman katledildi.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Aman!
Düşman seri katile
Yetişemedim.
Her zaman
bağladı.
Yansıma zırhımı alsam ne yapsam?
beraberiz.
Ama neyle alacağım ki? Neyi satsam neyi alsam ya?
Düşman 2'de 2 attı.
Oyun bozuk. Ne yapsak boş arkadaş. Hadi gördük mü kaçacağız.
Düşman kendini aştı.
Ha geri çekil geri. Ölme bari ya. Kule altı kal da. Yeter fil dediniz ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ölmeni. Ya da skill'in dönmesini beklemiştir belki adam. Bak hareketlere bak. Aşağı in oradan istersen bir de.
Dişe diş, kana kan.
<clears throat>
Düşman katledildi.
Kanı kucakla.
Takım arkadaşın katledildi.
Çık dışarı.
Ne kadar?
Tufan Halle'yi bir öldürsün artık ya.
Ezip geçiyor.
Halle Halle Halle. Oh be. Onu da ben yaptım ha. Bak Allah vursana lan. Ya bu var ya, yemin ediyorum tam bir endoplazmik retikulum ya. Bak Allah aşkına yaptığı işe bak bak. <coughs> Hiç hasar veremeden <coughs> direkt base attı. Of 34 saniye. <coughs>
Lord'da toplanın.
Nereye bak ne vuruyor be. Oğlum gidip yerleşsene ille ya. Bas ultiye git şunu kes ya.
Üstünüz saldırı altında. Lord'da toplanın.
<coughs>
İkimiz de biliyoruz ki bunun bir sonu yok.
Kaç dakika oldu ya? Mübarek sanki mistik maçtayız ya.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Tek kaç? 35. O gün kaç saat maç yaptık biz acaba ya?
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bu gece ay da Carmilla'm gibi soluk görünüyor. Kanı kucakla.
Oh be. Niye bak şeye kovalıyor beni tam.
Saldırı altında.
Niye bu kadar takıldı bana, ben onu anlamadım.
Lord Lord.
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Katledildi. 2'de 2.
Öl lan.
Takımın lordu katletti.
Oh be.
Çık dışarı.
Bak nereye gittim attım. Random basınca böyle yapıyor işte bu mal ya.
Çık dışarı.
Orada biri mi var ki?
Düşman katledildi.
Ya artık öl ya. Yoruldum ya. Geliyorum.
Arkadaşın katledildi.
Ölmeyin, beni de bekleyin. Steak 355. Ha gayret aslanım benim.
Takımın bir kule yıktı.
Kanı kucakla.
Düşman katledildi. Seri katil.
Ulan gitti, nereye girdim? Oh be.
Takımın bir kule yıktı.
Çok güzel oldu yani sonundaki hareketler ya. Önce alev atış alırdım. Neymiş kill alacağım diye. Harbi tebrik ediyorum. Yani 2 vs 3 yendik yani ya. <laughs> Ama gene de tebrik ediyorum, oynadınız. O da sizi mahvetti. Evet, güzel maçtı vallahi, yoruldum ya. Bundan önceki maçta 15.7 MHP yapmıştım ya. Çok güzeldi.
Savaşı utandırırsın.
Şuradan mevcut lig, eski lig, mistik falan işte yani. Normalde kamikaze hesabım vardı. Orada 625 yıldızım vardı be. Ey gidi ey. Ne mistikti la o? Yüce mistik miydi? Neyse işte. Global 91'dim o zaman ya. Ey gidi Turgut Reis. Ama gece gündüz sıralı kasıyordum orada ya. Günde 20-25 maç yaptığım vardı. Bu yaşlı amcanız, dayınız da ben. Benden daha yaşlısı varmış. Bir yaş büyük, iki yaş büyük ama hala gelmedi.